Asansörümüz şu anda çalıştı. Şimdi en üst kat. Selahattin! Göndersene yukarı. Şu anda makaraları bu şekilde koyduk. Birinci katta bir üstte durdu. Yukarı çağırıyorum. İkiye geliyor. Kasetler. Kabinimiz yukarı geliyor. Rami Restaurant şu anda 2'de. Katı açtık. Katta duruşu 10 numara. -1'e gönderiyorum. -1'e gidiyor asansörümüz. Güzel oldu. En üst kattan aşağıya gönderdik. Yanında -1'e indi.